Herkese merhabalar. Bugün fırında beşamel soslu brokoli karnabahar yemeğimiz var. Dilerseniz hemen yapmaya başlayalım. Bir adet brokolimizi, bir adet karnabaharımızı alıp küçük parçalara ayırıyoruz. Sirkeli suda biraz bekletiyoruz. Sebzelerimizi iyice temiz yıkadıktan sonra tenceremize alıyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz, biraz da su ekleyip ocağımızın üstüne alıyoruz. Haşlanan sebzelerimizi borcamımıza alıp bekletiyoruz. Tavamıza bir adet soğan, tavuğumuzu tavamıza alıp iki kaşık ayçiçek yağı ekleyip kavuruyoruz. Üzerine baharatlarımızı bir yemek kaşığı salçamızı da ekleyip kavuruyoruz. Kavurma işlemimiz bittikten sonra beşamel sosuna geçiyoruz. Tenceremize bir yemek kaşığı tereyağımızı alıp eritiyoruz. Ayçiçek yağımızı da ekleyip iki yemek kaşığı unumuzu da ekleyip kavuruyoruz. Unumuzu kavurduktan sonra iki su bardağımız sütümüzü ekleyip katılaşıncaya kadar karıştırıyoruz. Beşamel sosumuzu da yaptıktan, hazırladıktan sonra brokolilerimizin üzerine tavuğumuzu ekleyip karıştırıyoruz. Karıştırma işlemimiz bittikten sonra beşamel sosumuzu da sebzelerimizin üstüne ekleyip kaşar peynirlerimizi de ekliyoruz ve fırına sürüyoruz. yüz seksen derecede otuz kırk dakika pişmesi yeterli olacaktır. Tarifimiz bitmiştir. Herkese afiyet olsun.